Hollanda Temsilciler Meclisi, yurtdışından gelecek imamların çalışma izinlerini sınırlandıran bir önergeyi kabul etti. Önerge, VVD milletvekili Bente Becker tarafından sunulmuş ve 15 partinin desteğiyle kabul edilirken, yalnızca 4 parti karşı oy kullandı. Önergeye göre, Hollanda dışından gelecek imamlar için verilen çalışma izinlerinin sayısı azaltılacak ve Hollanda'daki din görevlileri için iş gücü piyasası testi uygulanacak. Bu test, yurt dışından bir imam getirilmeden önce ülkede yeterli sayıda imamın bulunup bulunmadığını kontrol etmeyi amaçlıyor. Böylece yurt dışından gelecek imam sayısı sınırlandırılmış olacak. Özellikle sağ ve merkez partilerin önergeyi desteklemesi dikkat çekti. VVD, JA21 ve PVV gibi sağ partiler, bu adımı toplumsal uyumu güçlendirme ve dış etkilere karşı dini kurumları koruma yönünde bir girişim olarak değerlendiriyor. Karşı çıkan partiler, özellikle camilerin Türkiye veya Fas gibi ülkelerden imam getirmesinin zorlaşacağını vurguluyor. Müslümanların din özgürlüğünün kısıtlanabileceği yönünde uyarılar yapılıyor ve ülkede yeterli imam yetiştiren okul veya eğitim kurumu bulunmadığına dikkat çekiliyor. Önergenin, yurt dışından gelen imamların etkisini sınırlandırmayı hedeflediği ve toplumsal kutuplaşmayı artırabileceği yönünde değerlendirmeler de yapılıyor. Hollanda'da 29 Ekim 2025'te yapılacak genel seçimler öncesinde göç, din ve entegrasyon konuları siyasetin ön sıralarına çıkmış durumda. Becker'in önergesi, özellikle muhafazakar ve göçmen karşıtı seçmen tabanına yönelik stratejik bir mesaj olarak yorumlanıyor.